İşte bu. Artık çok güçlü, çok kaslı bir vücudum var. Böylelikle herkesi yenebileceğim. Gelin buraya. Hepiniz biteceksiniz.
Hayır.
Vay be, ne kadar kaslıyım. Herkesi tek parmağımla yere yıkıyorum. Bu süper oldu. Şimdi gidip şehirdeki herkesi yok edeceğim. Ah, o da neydi öyle? Ah, araba çarptı. Ah, rüyaymış ya. Gerçekten çok korktum. Böyle rüya mı olur? Ay, spora geç kaldım sanırım. Bugün ödemem de vardı. Hemen paralarımı alıp spora gideyim. İnşallah yolda başıma bir şey gelmez. Bu arada gördünüz mü? Nasıl kaslarım vardı? Var ya, bir aya öyle vücudum olacak. Adım kadar eminim. Şimdi gidelim de hemencik spora yetişeyim. Bu sefer arabamla gideceğim. Çünkü gerçekten çok geç kalmışım. Uyanmasaydım gerçekten yetişemeyecektim. Nereden gidelim? Buradan gidelim. Buradan daha yakın. Hop bas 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 bas. İşte geldik spora. Hey, üstümde değişmedim. Neyse spor salonunda değişirim artık. Hop. Aa, erkekler gelmiş. Spor yapıyorlar. Vay, Kerem komiser ve Buğra burada. Hocam geç kaldım bugün birazcık, kusura bakmayın.
Neredesin sen ya? Geç oldu bugün birazcık. Hadi bakalım hemencik sporuna geç ve bugün ödemem vardı.
Evet hocam biliyorum. Ödememi getirdim. Hemencik şöyle vereyim size. İşte buyurun. Ödememin hepsi burada. Hepsini getirdim.
Teşekkürler. Hadi bakalım ilk önce boksa başla. Birazcık ısın.
Tamamdır hocam. İlk önce boksa başlayayım. Şu köşede üstümü çıkarayım. E, spor kıyafetlerim içimdeydi zaten hocam. Hemencik üstümü çıkarayım. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün spor yapacağım. Kendimi geliştireceğim. Umarım bir an önce bir sürü kaslarım olur. Tara! Üstüm nasıl olmuş? Hemencik sporuma başlayayım. Çok geç kaldım. Başlıyorum hocam. İşte başladım. Ha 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 ha. Ay eyvah, ne yaptım ya? Aşağı düşürdüm. Hemen takayım tekrardan. Ha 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 hu hu. Yoruldum ya. Hocam nasıl ilerliyorum? İyi ilerliyor muyum ilk güne göre? Hu hu ha hu. Daha doğrusu ikinci güne ama dün antrenman günümüzdü biliyorsunuz hocam.
Oo, Buğra şuradaki kıza bak. Spor yapabildiğini sanıyor. Hey kız, böyle spor mu yapılır ya? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Dinlemiyorum seni. Git başımdan, sporumu yapıyorum. Lütfen beni rahatsız etme.
Ho, böyle asla kaslanamazsın. Neyse ezik ezik boş ver ya. Ben sporumu yapayım da kaslanayım.
Ah, dinlemeyeceğim sizi. Zaten size dün de uyuz olmuştum. Ha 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 ha. Ha. Oh, gerçekten çok yoruldum. Birazcık dumbbell kaldırayım en iyisi.
Be, çok yorucuymuş. Hemencik şu yerden dumbbell'ları alayım. Şimdi sıra dumbbell'da işte. Hazır mısınız? Ay ikisini de diğer elime aldım yanlışlıkla. Hazırsanız başlıyorum. Hemen şu dumbbell'ı da tekrardan alayım. Hop gel bakalım. Allah Allah niye böyle oluyor ya? Biri bu elimde biri de bu elimde olacak. Heh, tamam işte oldu. Hazırsanız şimdi dumbbell'ları kaldırıyoruz. Ha, ha, bana bakın dumbbell'ları nasıl da kaldırıyorum. Ha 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 size ezikler daha dumbbell bile kaldırmasını bilmiyor.
Ha? Sen bize mi laf ediyorsun? Bak bak bana bak. Hep squat yapıyorum hep dumbbell.
Siz görürsünüz. Ben çok kaslı olacağım. Ha ha ha. Oh, kollarım ağrıdı ya. Artık bir sonraki harekete mi geçsem? Ah, son bir, iki ve de üç. Oh, gerçekten yoruldum artık.
Oo, bu kadar mıydı?
Yapıyorum yapıyorum çok az kaldı.
Bak bana bak bana, benden bir şeyler öğrenirsin belki.
Ha, ha, ha. Sen görürsün oğlum. Ben nasıl kaslanacağım göstereceğim sana.
Oho bak dans ediyorum ben. <laughs> Ezikler böyle yapamaz.
Ah yeter bu kadar. Şimdi diğer sporuma geçeceğim. Evet şimdi ise rahatlama seansı. Kollarımı yukarı ve aşağı alıyorum. Bir yukarı ve de bir aşağı.
<laughs> Bu nasıl bir spor ya? Böyle spor mu olur? Kardeşim sen git de başka spor salonunda spor yap. Bizim spor salonu sana göre değil. Meditasyona falan git sen.
Ha, siz görürsünüz. Ben kaslanacağım dediysem kaslanacağım. Beni sinirlendirmeyin. Spor yapıyorum. Başımdan gider misin?
Tamam ya tamam. <laughs> Gidiyoruz sakin dedik. <laughs> Ay bir de bayıl istersen.
Allah'ım yarabbim ya. Bunlar niye benimle dalga geçiyor anlamış değilim. Ne güzel sporumu yapıyorum işte. Neyse ben sporuma odaklanayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Ah, yeter bu kadar. Ah, gerçekten yoruldum. Aa, o da boksa geçmiş. İyi bari. Şurada gideyim de koşu yapayım tek başıma. Kafam rahat bir şekilde. Hatta şu köşeye gideyim. Şu köşede yapayım. En iyisi bu köşede yapmak. Şöyle hemencik çalıştıralım bakalım. Evet başladı. Hemen koşmaya başlıyorum. bir, iki, üç, üç, iki, bir, bir, iki, üç, üç, iki, bir. Huh, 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 huh. Koş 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 koş.
<laughs> Bu nasıl bir koşuş ya? Dur biraz daha hızlandırayım.
Hayır hayır yapma sakın yapma. Hocam hocam hocam.
İşte hızlandırdım.
Hayır hayır düşeceğim. Ah hızlanıyor bu. Hayır olamaz. Hayır. Ah, of ayağım. Ah, ayağım acıdı. Uf bileğim. Sen var ya sen. Gidiyorum bir daha da bu spor salonuna gelmeyeceğim. Gerçekten canım çok acıdı.
Ama ben onlara gününü gösteririm. Siz şimdi görürsünüz kaslı kim kim değil. Hemen gideceğim. Aklımda bir fikir var. Gidip büyücüden iksir alacağım ve kaslı olacağım. Sonrasında onlar görecek. Ne kadar kaslı olduğumu görünce dayanamayıp yanıma gelecekler. Hayran kalacaklar bana. Hemen gidelim de büyücüden iksir alalım. Büyücü, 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 büyücü. Büyücü, lütfen acilinden bana bir tane kas verir misin kas?
Kas mı? Ne kası ya? Ne diyorsun anlamıyorum.
Şey, vücudumun kaslı olmasını istiyorum.
Ha, öyle desene iksir hazırlayayım yani. Tamam şekerim, hemen aşağı in veriyorum.
Oley, teşekkür ederim. Ha, bu arada borcum ne kadardı? Ha, iyi bari param var. iki binini vereyim ya. Büyücü al. iki bin, üç bin. Al vallahi hakkındır. Hep bana büyü veriyorsun. Hiç paranı da ödeyemiyorum. Hepsi senin olsun.
Ay sağ ol şekerim. Hazırsan veriyorum işte bu. Bunu içince çok kaslı olacaksın ama dikkat et. <laughs>
Niye dikkat edeyim ya? Kaslı olacağım işte, ne güzel. Hadi teşekkür ederim. Görüşürüz. Hemencik şu köşede içeyim. Vallahi çok heyecanlı. Şimdi şurada şunu içeceğim. Ve bakalım değişimi görecek miyim hemencik? Vay canına! Bu da ne böyle? Aynı rüyamdaki gibi oldum. Kaslı berca oldum. Of var ya, bu halimi erkekler görünce, görünce çıldıracaklar. Mükemmel oldum. Hemen arabama binip gideyim. <laughs> Şu halime bakın. Arabada kocaman duruyorum. Şimdi bas gaza baby, ben geliyorum. Oy, önümü de göremiyorum. Woohoo, nasıl kaslı oldum be. Siz şimdi göreceksiniz. Hemen şöyle şuraya arabamı park edeyim. Bakayım hala da spor salonundalar mı? Bakın bakın, vücuduma iyi bakın. Ne kadar kaslıyım. Hoca beni görünce var ya, aklı hayali şaşacak. Şimdi hemen girelim bakalım spor salonuna. Selamun aleyküm. Kafam buradan sığar mı? Şöyle hop eğileyim de geçeyim. Merhabalar. Kolay gelsin. Bu ne ya? Bunlar kas mı?
<gasps> Vay canına Buğra, şuna bak.
Ne oldu ya? Sen daha demin bana laf atmıyor muydun? Ah, ay hocam ya, elim çarptı, pardon. <laughs> Pardon sana da.
Hı? Sen, sen nasıl, nasıl bu kadar güçlü oldun ya?
Hocam sizin sayenizde. Gerçi siz de hiçbir şey yapmadınız ama bakın bakın nasıl hayran kaldılar bana ama. Nasıl da kaslarım oldu. Vay be, gerçekten çok iyi gözüküyorum. İşte bu be, işte bu be, yes be. Şimdi rahat rahat evime gidip mutlu mutlu uyuyabilirim işte. Çok mutlu oldum. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sizler de lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Aa!